Selam arkadaşlar, Latifenin Hayatı ve Mutfağına hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bugün domates çorbası yapacağım. Burada da et kavuruyorum. İki yemek kaşığı tereyağı koydum. Erisin. Yağım eridi. Şimdi iki yemek kaşığı unumu ilave ediyorum. Kavurayım. Bir yemek kaşığı da salçamı ilave ediyorum. Domatesim kavruldu. Buraya altı tane salkım domates büyüklüğünde domates rendeledim. Aha, kaçtı şeyim. Şimdi et, et suyum vardı derin dondurucuda. Onu koydum. İki bardak da suyun birini döktüm. Aynı bir ölçüdeydi. Bu bardağımı da dökeyim, kaynasın.
Evet, şimdi et suyum da erisin. Daha lezzetli olur. Selam arkadaşlar. Şimdi de pirinç pilavı pişireceğim. Yarım çay bardağı zeytinyağı koydum. Bir çay bardağı da arpa şehriye. Bir çay kaşığı da tuz koydum. Kavuracağım. Aslında daha ışık zamanı değil de dışarısı. Hava yağacak gibi karardı. Hava karardı, çöktü, rüzgar çıktı. Şöyle kavrulsun. Arpa şehriyem kızardı. Şimdi pirincimi dökeceğim. Şimdi pirincimi ilave ettim. Kavuracağım. Pirincimi göz kararı ıslattım. yirmi dakika falan ılık suyun içinde durdu. İki çay kaşığı kadar tuz atmıştım. Biraz bekledik. Ondan sonra yıkadım. Şimdi de kavuruyorum. Suyu kıvamına gelince suyunu ilave edeceğim. Bayağı kavurdum. Neredeyse tane tane oldu. Şimdi göz kararı gene sıcak suyunu ilave ediyorum. Böyle yeterli. Kısıvereyim. Domates çorbam kaynıyor şu anda. on dakikada kaynarsa kapatayım altını. Evet, pilavım delik delik oldu. Genelde benim Allah nazar değmesin pirinç pilavım güzel olur. Mercimek pilavım da güzel olur. Yani beğenirler. En başta benim herif bizim evin gurmesi ya. O şey yapar. İyiyse iyi, kötüyse kötü söyler yani. Evet, altını kapatayım.
Dinlenmeye bırakıyorum. Kapağını da kapattım. Dinlensin artık. Evet, çorbamı da kapatabilirim.